Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gavs-ı Sani Şeyh Seyyid Abdülbaki el-Hüseyni Hazretleri Dar-ı Beka'ya irtihal etmiştir. Allah Teala rahmet etsin. Bütün yakınları ve sevenleri için taziyelerimizi arz ediyoruz. Tabii ki büyük bir hüzün içerisindeyiz. Ancak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinde buyurduğu üzere göz yaşarır, kalp mahzun olur. Ama biz sadece Rabbimizin razı olacağını söyleriz. Rahman ve Rahim olan Rabbimizden sabrı cemil niyaz ediyoruz. Estaizu billah, bismillah. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Okumuş olduğum Bakara suresinin yüz altıncı ayeti kerimesinde mealen şöyle buyurulmaktadır. Onlar başlarına bir musibet gelince şüphesiz her şeyimizle Allah'a aidiz ve sonunda yine ona döneceğiz derler. Bu ayeti kerime müminlerin en hüzünlü anlarında sığındıkları ilahi bir tesellidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her türlü sıkıntılı halimizde okumamızı tavsiye ettiği bir duadır. Gavs-ı Sani Hazretleri Kuddise Sirruhu Allah Teala'nın bizlere büyük bir ihsanıydı. Niyetin, ilmin, tevbenin, hizmetin, tevazunun ve daha nice güzel hasletin önemini kavramamız için bizlere rehberlik etti. Alemlerin Rabbinin izni ve inayetiyle ruhların tasfiyesine, kalplerin tezkiyesine, nefislerin terbiyesine vesile oldu. İlme ve alime hürmet etmeye, ilim kurumlarına hizmet etmeye teşvik etti. Allah Teala makamını âli ve bizleri şefaatlerine nail eylesin. Cenaze namazı Menzil köyünde kılınacaktır. Dileyen kardeşlerimiz mümkün olduğunca toplu bir şekilde trafik kurallarına dikkat ederek Menzil köyüne gelebilirler. Lütfen hastaneye gelerek yoğunluk oluşturmayalım. Dinimizce makbul olduğu üzere cenaze ve defin işlemleri hiç bekletilmeden gerçekleştirilecektir. Cenaze namazına yetişmek için acele etmeyelim, panik yapmayalım, her halimizde ve hareketimizde ölçülü olalım. Gavs-ı Sani Hazretlerinin yakınları, aile fertleri menzilde taziyeleri kabul etmeye devam edecekler. Hanım, çocuk ve sağlık problemleri olan kardeşlerimiz yoğunluktan etkilenmemeleri için taziye ziyaretlerini ertelemelerini rica ediyoruz. Gavs-ı Sani Hazretlerinin aile fertleri bu kardeşlerimizin taziyelerini de cenazede hazır bulunmuşlar gibi kabul etmektedir. Cenaze namazına gelemeyecek olan kardeşlerimiz bol bol dua etsinler, okusunlar.
Kur'an-ı Kerim okusunlar ve birbirimize destek olalım, sabrı tavsiye edelim. İnna lillah ve inna ileyhi raciun.